Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Amasya'dan sizlere sesleniyoruz ve bu bölgede hizmetlerini en güzel şekilde sürdürmekte olan Osman Bey ile birlikteyiz, Osman Usta ile birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
20 yıldır bu sektörde iş yapıyorum. Ülkenin farklı yerlerinde yaklaşık 20 yıldır, 10 yıldır Çorum'da, ondan önce 5 yıl Niğde'de, ondan önce 5 yıl Ankara'da, en sonunda Amasya'da 2 yıldır hizmet veriyorum. İşimi severek yapıyorum.
Ve efendim aslında ülkenin dört bir yanında hizmetlerinizi uzun yıllar boyunca sürdürdünüz ve en sonunda Amasya'ya gelip Amasya halkına da bu lezzetleri tattırmak istediniz. Peki ürün yelpazemizde neler var? Çeşitliliğimiz nasıldır?
Şu an için 24 çeşit ürünümüz var. Halkımıza yeni sunduğumuz güllü dondurmamız var. Amasya halkı bizi çok güzel karşıladı. Biz Amasya halkından, Amasya halkı bizden gayet memnun şu an için.
Osman Bey, aslında sürekli kendinizi geliştirerek ilerlemişsiniz sektörde ve babadan oğula geçen bir sektörde yeriniz bulunuyor. Peki bu süre içerisinde kendimizi nasıl geliştirdik? Dondurma anlamında neler yaptık?
Dondurma anlamında her yıl ürünlerimize daha farklı lezzetler kattık. Ürünlerimiz günlük taze süt, Burdur bucak, doğal salep, %100 doğal. Kesinlikle herhangi bir katkı maddemiz yoktur. Süt, salep, şekerden üretilmektedir. Müşterilerimiz aklında soru kalmaması için imalatımızı ziyaret edebilirler. Gönül rahatlığıyla yiyebilirler.
Yani efendim aslında burada sizin en büyük farkınız üretimi kendinizin gerçekleştiriyor olması ve aslında üretimden sonraki her aşamada da sizin yer almanız. Ve bu noktaların gidişatını ve sürecini ben merak ediyorum açıkçası. Üretimden başlayarak sürecin nasıl ilerlediğini bizlere anlatır mısınız?
Üretimimiz ve tüketimimiz günlüktür. Günlük taze süt, salep, şeker, ürünlerimiz günlük yapılıp günlük satılmak, tüketilmektedir.
Peki efendim ertesi güne kaldığında ne oluyor?
Ertesi güne kaldığında dondurmada hiçbir şey olmaz. Derin dondurucuda durduğu müddetçe durdukça daha güzelleşir, daha kıvama gelir.
Ki zaten siz de aslında üretimi yaptıktan sonra hemen aynı gün satışa sunmuyorsunuz, değil mi?
Üretilen dondurmalarımız bir gün sonra satışa sunulur. Bunun sebebi de günlük yapılan dondurmalar yumuşak olduğu için paket servisi olmaz, külah servisi olmaz. Bu yüzden de bir gün dinlenmeye bırakılır.
Ve aslında bu şekilde de lezzeti en güzel şekilde sağlayıp Amasya halkına sunmaya devam ediyorsunuz efendim 2 yıldan beri. Peki hijyen anlamında aldığınız önlemler ve çalışmalar nasıl? Çünkü pandemi dönemindeyiz bildiğiniz gibi ve pandemi döneminde hijyen çok önemli. Siz ne gibi önlemler alıyorsunuz işletmenizde?
Üretim esnamızda en büyük özelliğimiz hijyen kuralları, maske, galoş, bone, imalatta tek usta olmak şartıyla üretim tesisine ikinci bir kişiyi almıyorum. Ürünlerimizi tek elden yapıp Amasya halkına sunuyoruz.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Amasya halkı gelip neden bu lezzetleri tatsınlar? Sizin farkınız nedir?
Bizim öncelikle bir yıl içinde Amasya halkı bilen bilir, bilmeyen bilenlere tavsiye eder. Damak tadımız çok farklıdır. %100 doğal süt, günlük süt, %100 Burdur Bucak doğal salep ve %100 şeker. Kesinlikle glikoz gibi bir şeyimiz yok. Üretimimizde de müşterilerimiz gelip herhangi bir ekrandan ve imalatta hijyen kurallarına uyarak gezebilir, ziyaret edebilir. Aklında hiçbir şüphe kalmayacak şekilde tüketebilir.
Ve bu anlamda da sizi tercih etmemeleri için aslında hiçbir sebep yok. Bütün ürünlerimiz doğal ve tek elden üretimi tamamlandıktan sonra satışa hazır hale getiriliyor efendim. 24 çeşit burada ürünlerimiz ve çeşitliliğimiz bulunuyor Osman Bey. Ben biraz da bu çeşitlerden ve lezzetlerden bahsetmek istiyorum.
Her birinin ayrı bir lezzeti var. Her birinin aynı elden geçmesi önemli. Kesinlikle benden başka yapan usta yok. Kıvamı sağlamak için tek elden çıkması gerekiyor.
Ve siz de bütün çeşitlerinizi aslında kendiniz yapıyorsunuz ve aslında şunu merak ediyorum. Burada Amasya halkına yeni bir lezzet efendim ortaya çıkarmışsınız, güllü dondurma. Bunun detaylarını öğrenebilir miyiz?
Güllü dondurmamız aşağı yukarı bir hafta önce faaliyete geçirdik. O da Isparta'nın taze toplanmış gülünden, aromasından, %100 doğal, herhangi bir katkı maddesi içermeden hizmete sunulmaktadır.
Evet efendim, Amasya halkı da 2 yıldan beri artık sizleri tanımış ve sizlerden çok memnun kalarak sizlerden hizmet almaya devam ediyorlar. Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler ve lezzetlerinizi tadabilirler?
Tüm izleyicilerimiz bize Osman Usta olarak sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirler. 24 çeşit ürünümüzü oradan görebilirler.
Ve aynı zamanda yeni olacak ve yeni kendinizin geliştirdiği lezzetleri de orada görüp burada gelip tatlarına bakabilirler efendim. İlerleyen zamanlarda neler yapmayı hedefliyorsunuz? Hedefleriniz arasında neler var?
İlerleyen zamanlarda yeni çeşitlerimiz olacak, yeni ürünlerimiz olacak. Yaptığımız işin Yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışacağız. 2 yıldır pandemi süresinde bazı sıkıntılar yaşadık. O yüzden bir yere, çok güzel bir yere geldik ama gelemediğimizi düşünüyoruz.
Tüm sıkıntılara rağmen aslında burada ikinci şubenizi açmayı başarmış ve en güzel şekilde kendinizi tanıtmışsınız efendim. Umarım başarılarınız daim olur ve istediğiniz noktaya bir an önce kavuşursunuz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
İşimizi severek yapıyoruz ve Dondurmacı Osman Usta'ya tüm halkımızı davet ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Amasya'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.